Selam arkadaşlar, bu videomda sizlere e, eski bilgisayarda, eski bilgisayarda özellikle düşük bir bilgisayarda, yani günümüzün şartlarına göre düşük olan bir bilgisayarda e, oyun oynayabilir misiniz? Hangi oyunları oynayabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Böyle kısa bir video olacak. Farkındayım. Uzun video görünümlü kısa video. <laughs> Evet. Yani bu şekilde de hem bilgisayarın özelliklerinize bakmayı öğreneceksiniz hem de e, acaba benim bilgisayarım oyun kaldırımını öğreneceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şey e, bir de bilgisayar hızı arttırmakla alakalı kısa böyle bir video yapacağız. Yapıyorum. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olun. Bu başka bir bilgisayar zaten, burada abone ol yazdığından anlamışsınızdır. iki yüz altmış iki aboneyiz. İnşallah daha fazla artarız. Ee, evet, e, elimdeki bilgisayar Dell bilgisayar şu an. Bu benimki değil tabii. Benimki otuz iki gigabayt mesela, bu dört gigabayt RAM. Şimdi arkadaşlar, e, bakmak için yapmanız gereken, e, öncelikle şuradan çıkan abone olduysanız hadi o zaman hemen göstereyim size. Böyle bilgisayar özelliklerine bakmayı ve bilgisayarın özelliklerini kaldırıp kaldırmadığına bakacağız. Şimdi buradan, e, bu bilgisayardan sağ tık yapacaksınız. Mesela bu kötü bir bilgisayar. Mesela kötü özellikleri düşük bir bilgisayarda göstermek istedim bilerek. Kendi bilgisayarımda göstermiyorum. Evet. Açtık ve burada arkadaşlar gördüğünüz üzere özellikler karşımızda. Buradan yani bilgisayarın özellikleri bilmiyorum gibi bir şey kalmaz artık. dört gigabayt RAM varmış bu bilgisayarda. Benimki otuz iki. Burada i beş var, eski bir i beş işlemci. Bende A M D Ryzen yedi var. Bu şekilde arkadaşlar, yani Windows on Pro var. Burada da şeylere de bakabilirsiniz neyiniz olduğunu. Evet, burası bu şekilde. Özelliklere baktıysak şimdi sıradaki kısma geçebiliriz. Burada altmış dört bit, x altmış dört, bunlara her şeye buradan bakabiliyorsunuz. Şuradan her istediğiniz her türlü şeyi kontrol edebilirsiniz. Her türlü şeyini yönetebilirsiniz. Artık ne istiyorsanız yönetebilirsiniz. Bu şekilde. Evet. Şuradan arkadaşlar hakkında kısmına gelirseniz de yine buradan görebilirsiniz. Evet. O zaman e, sistem kaldırıp kaldırmayacağına bakacağız oyunlara. Hangi oyunları kaldırabileceğinizi söyleyeyim size hemen. Evet. Ve hangi oyunları oynayabilirim? Yani bu, bu tarz bilgisayarlar herkeste oluyor. Bu bilgisayarlar, bu tarz bilgisayar çok yaygın özellik olarak. Laptop olarak da bu şekilde fazla var. Bu arada arkadaşlar ekran kartına nasıl baktığınızı göstereceğim. E, hemen onu göstermeyi unuttum, hemen göstereceğim. Ama öncelikle şu, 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 şu mesela Battlefield oynayabilirsiniz. Half-Life iki oynayabilirsiniz. Yani düşük de üzülmeniz gerek yok. Çok güzel oyunlar var. Borderlands iki var, Far Cry iki var. Bu tarz oyunlar böyle durdura durdura bakabilirsiniz. Bu oyunları öneriyorum kesinlikle. Güzel oyunlardır. Yani bu şekilde arkadaşlar bunları da oynayabilirsiniz bu tarz bir bilgisayarda. Bu tarz segmentteki bir bilgisayar için arkadaşlar. Yani bakın bu tarz bir bilgisayarda oynayabilirsiniz. Özellikle hem bilgisayarın özelliklerine bakmayı göstereyim hem de hem de böyle bir oyun önerileri yapmış oldum. Şuradaki oyunların hepsini öneriyorum. Açıklamaya ve yorumlarda bu oyunları tek tek linklerini, her şeyini bırakacağım. Bu oyunları internetten oynayabilirsiniz. Yani indirip oynayabilirsiniz. Oyunlar paralı. Siz bir şekilde artık yani parasız halledebilirsiniz. Bilmiyorum orasını ama bu oyunları öneriyorum kesinlikle. Evet arkadaşlar, son kez ekran kartına nasıl bakıldığını göstereceğim. Ekran kartı özelliklerine.
Hemen bilgisayarınıza sağ, sağ tık yapacaksınız. Bu arada arkadaşlar bilgisayarın mesela benimki R T X beş bin yetmiş var mesela, çok güçlü ekran kartı. Tüm oyunları kaldırıyor şu anda, güncel oyunları altmış F P S üstü veriyor hepsinde ama o yüzden benim bakmam gerek kalmıyor ama o yüzden de bu videoyu biraz da düşük sistemli bir bilgisayarda yapmaya istedim bilerek. Ekran kartı falan düşük, R M'i düşük, işlemci düşük, yani çoğu şey düşük. Bazı arkadaşlarım da oyun oynamak istiyorlar ama maalesef bilgisayarlar düşük, o yüzden ekran kartlarım hani ben nasıl bakacaklarını, hangi oyunu indireceklerini tek tek karar vermeleri için yardımcı olmak için yapıyorum bu videoyu. Bu kısa bir rehber videosu. Türkçe oynanış videolarının devamı gelecek zaten. Son kez ekran kartına nasıl bakacağınızı göstereceğim. Yapmanız gereken şey basit. Buradaki sağ klikten sonra şöyle sağ klik yapın. Ortada böyle bir sağ klik yapın. Burada e, görüntü ayarlarına tık. E, şunu kapatalım. Evet, hızlıca şuradan e, görüntü ayarları diyordunuz. Şurada görüntü ayarları diyoruz. Şurada arkadaşlar çözünürlüğü var. Mesela bin seksen p varmış bu bilgisayarda. İyi, güzel. Burada gelişmiş görüntü ayarları size kendi bilgisayarınızda falan böyledir. Çünkü yani bu çok yaygın. Burada hertz falan her şey böyle altmış hertz varmış burada max. Monitör zaten kötü. Dell eski. Dell iyi marka da monitör kötü. Bir de kötü bir bilgisayarı göstermek istedim. Bakın burada da ekran kartını görebiliyoruz. Bunda Intel H D Graphics varmış. Bende Nvidia R T X beş bin yetmiş var. Bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu bir rehber videosuydu.
Ha, bu arada arkadaşlar bu video eğer bir on like falan gelirse, en az bir on like falan gelirse, yani bir on like ulaştıralım. Çünkü arkadaşlar ben bir Windows yedi ile, yani eski bir bilgisayar Windows yedi ile beraber beş on tane, en az beş on tane oyun yükleyeceğiz. Eski oyunlar yükleyeceğiz ve eğleneceğiz. E, canlı da yapabilirim. Normal video şeklinde yap-, yapabilirim. Kısacası bu videoyu on veya üzeri like gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bu, tabii ki bu videoyu da yorum yazmayı unutmayın. Ve bilgisayarınızın sistem özelliklerini bu videoya lütfen yazın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.